Giderek artan sayıda moda şirketi Uygurların zorla çalıştırılmasıyla olası bağlantıları nedeniyle soruşturuluyor. İngiliz Üniversitesi, Sheffield Hallam Üniversitesi ve ortak Uygur savunuculuk grupları tarafından hazırlanan yeni bir rapor 39 moda markasını Doğu Türkistan'da zorla çalıştırmayla ilişkilendirdi. Bu raporda Müslüman bir azınlık olan Uygurların Çin hükümetinin baskısı altında çalıştırıldığı anlaşılmakta. Doğu Türkistan birçok tekstil fabrikasının bulunduğu ve çok fazla pamuk üreten bir bölge. Tam olarak kaç kişinin zorla çalıştırıldığı belirsiz. Tahminler yarım milyonla birkaç milyon arasında değişiyor. Bu kamplarda ve hapishanelerde çalıştırılanlar sadece Uygurlar değil, Kırgızlar, Kazaklar ve Kuzey Koreliler de buraya gönderiliyor. İngiltere'nin yeni raporunun müfettişleri Çin hükümetinin bölgeyi çok sıkı kontrol etmesi nedeniyle Doğu Türkistan'daki tedarikçiler üzerinde bağımsız denetimler yapmanın zor olduğunu söylüyor. 2021'de geldiği Fas'ın Casablanca havaalanında işgalci Çin'in hakkında kırmızı bülten çıkardığı Uygur Türk'ü İdris Hasan'ın bu ülkede yaklaşık 3 yıl süren çilesi devam ediyor. İdris Hasan'ın İstanbul'da yaşayan eşi ve 3 küçük çocuğu çaresiz ve perişan durumda olup eşi ve babalarının bir an önce serbest bırakılmasını bekliyorlar. İdris Hasan'ın İstanbul'da yaşayan eşi Zeynure İdris, İtalya merkezli Vital Winter haber sitesine eşinin durumuyla ilgili olarak açıklamalarda bulundu. Zeynure İdris, 3 yıldır eşinin serbest bırakılacağı umuduyla yaşadığını belirtti. Fas'taki bir hapishanenin tek kişilik hücresine tutulan İdris Hasan umutsuzca dolaşıyor. Geceleri eğer hücresindeki tuvalet tıkanmazsa hücreye gelebilen büyük lağım fareleri oralarda dolaşarak onunla alay edercesine ortalarda cirit atıyor. Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Genel Sekreteri ve Çin lideri Xi Jinping, Vietnam'ın başkenti Hanoi'de Vietnam Başbakanı ile bir araya geldi. Xi'nin Vietnam'a düzenlediği resmi ziyaret sırasında yayınlanan ortak bildiriye göre iki taraf iki ülke orduları arasında üst düzey temasları teşvik etme, sınır savunma etkileşimleri, savunma ve güvenlik istişareleri ve Savunma Bakanlığı özel hattı gibi kanallardan en iyi şekilde istifade etme konusunda mutabakata vardı. Buna göre iki taraf savunma sanayi, ortak tatbikat ve eğitim, askeri tıp ve sağlık hizmetleri, Birleşmiş Milletler Barış Gücü ve geleneksel olmayan güvenlik alanlarında işbirliği yapacak. Çin'de bu sabah açıklanan veriler sanayi üretiminin beklentileri aştığını ancak perakende satışların hayal kırıklığı yarattığını ortaya koyarken veriler büyümeye ilişkin endişeleri gidermeyi başaramadı. Kasım ayı sanayi üretimi yıllık %6,6 artışla Bloomberg anketindeki medyan %5,7'lik artış beklentisini geride bıraktı. Ankette yıllık bazda %12,5 arttığı öngörülen perakende satışlarsa %10,1 yükseliş kaydetti. Ülkede konut satışları aylık bazda %0,37 geriledi.
Japonya Savunma Bakanlığı Çin ve Rus bombardıman uçaklarının Japonya yakınlarında ortak uçuş gerçekleştirdiğini bildirdi. Bakanlık açıklamasına göre Çin'e ait 2 adet H-6 tipi ve Rusya'ya ait 2 adet Tu-95 tipi uçaklar Japon denizi üzerinde ortak uçuş yaptı. Açıklamada uçakların Doğu Çin Denizi yönüne doğru seyrettiği ve Japonya Hava Öz Savunma Kuvvetleri'nin önleme uçuşu için havalandığı kaydedildi. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen zorlu endişe konularını görüşmek üzere gelecek yıl Çin'i ikinci kez ziyaret etmeyi planladığını belirtti. İki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin 2024'teki ana önceliklerine değinen Yellen, ABD'nin ABD-Çin ikili ekonomik ilişkilerini sorumlu bir şekilde yönetmeye devam etmeyi hedefleyeceğini aktardı.